Merhaba arkadaşlar, Diewro'yla yeni bir One Man Squad bölümüne hoş geldiniz. Efendim nasılsınız? Bugün militer indik arkadaşlar. Vallahi dedim bir değişiklik olsun. Ulan bu değişiklik olsun diye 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 diye. Vallahi oyunu ne hale getireceğiz ben bilmiyorum. <laughs> Çatıya iki tane Victor Reis indi. Kardeşim bekleyin, bir tane yelek melek kask bir şeyler bulayım. Geliyor biri. Messi. Messi çalımlar attı ama kaleye yaklaşamadı. Oğlum bırak, kim girdi? Aha yelek. Tamam tamam. Arkadaşlar. Başka bir şeyler yok mu ya? Şu yan taraftaki adam oynamak istiyorum. Ha? Tamam ya. Evet. Adam gözükmüyor ama ben yine de vurmaya çalışıyorum. O yüzden hiç uğraşmayalım. Geliyorum. Bu arada arkadaşlar ben rushlarken siz de like atıp abone olmayı unutmayın. Adamda hakemi var. Şu bir. Şu iki. Bir dakika. İki bu galiba arkadaşlar. Biraz önce vurdum, botun kili geldi. Duydum. Abi bu odada o zaman. Mükemmel pusu ha. Ulan soldan ses duymayınca botun nerede olduğunu anlayamadım da arkadaşlar bu bir yere sıkıyordu. Duvarın arkasında falan mı? Yo. Nereye sıkıyordu anlamadım. Heh burada. Lan bir an çalındı sandım bu kili ya. Adam 2 saattir burada pusmuş. Tamam arkadaşlar lootumuz güzel. Şunları da lootlayalım. İleride hala adam var. Oo bu da Ronaldo'ymuş. Ulan biraz önce Messi'yi vurmuştuk ama. Neyse. Arkadaşlar Ronaldo mu Messi mi? Hadi bakayım, büyük kapışma. <laughs> Ben Messi'ciyim abi. Kusura bakmayın ama. Yani şu an Ronaldo yaşlandı ve Arap takımına gittiği için değil arkadaşlar. Gerçekten Messi'ciyim ya. Adamdaki yetenek abi. Oo, tek kurduk. Artem. Burada hala adam olması lazım ya. Ben hala şunu savunuyorum. Şu military, Pochinki falan bu bölgelerde de kalan sayısı gözükmesi lazım bence. Daha keyifli olur ya. Allah. Bir dakika. Kardeş neden sıktın sen? Altta.
Evet, bu taktiği daha önce kimseden görmediniz arkadaşlar. Şuradan geliyorsunuz şu şekil, Allah kaydım ya. Neyse, o pencereye tutacaksınız işte. Basit taktik. Adam kit basıyor, ne alaka? Bombayı yemiş herhalde. Neymar, Neymar tut bakayım. Oy, ne yaptın lan? Adama bak. Canımı yarım bıraktı ha. Hiç beklemiyordum. Koçum benim be. Fişeğe bile varmış. Adam adam.
I got supplies.
Yeni taktikler çözüyoruz. Eğer bölgeye gitmezsek sarı bölgeden alacağız bu eldiveni falan. Ulan ölsün arkadaş. Tamam. O eldiven ver, tamam. Bazen kılıç veriyordu arkadaşlar. Şu aralar biliyorsunuz ben eldivenciyim. O yüzden eldivenin gelmesine sevindim baya. Tamam. 4x güzel. Lootumuz iyi ya. Abi bölgede bir kişi var. Yani onu aramakla uğraşmayacağım. Adam canavara bile ateş etmiyor. Siz düşünün yani nasıl bir pusucu olduğunu. Canlanma kartımızı aldık ve devam ediyoruz. Oo tamam. Tokiler kalabalık. Allah Allah Allah. Evet, şimdi size eldivenin gücünü göstereceğim arkadaşlar. Bakın. Şuradan şöyle. Oba. Ulan nereden nereye uçuyor be. Bayılıyorum şu eldivene. Gençler selamun aleyküm. Bu alemde bir ismimiz var ha. Ben geldim. Evet, çatıda. 2 mi 3 mü kaç bu ya? Evet, teknik bir hata oldu. Allah. Ana. Oğlum Witcher niye abin sen orada ya? Bir tanesini baydı arkadaşlar. Tamam. Allah Allah Allah.
I need a weapon.
Ne? Ya adam şans eseri vurdu. Olaya bak.
Kardeş inşallah kaçmamışındır. Aa, arabayla geliyor, bir dakika. O zaman bu arkadaşını mı kaldırdı? Lan. Hayır hayır hayır. Ya. Zamanlamaya bak. Kaldıracağını tahmin etmiştim de adamların buraya geleceğini tahmin etmemiştim ya. Arkadaşlar bir de benim fişeğimi atıyorlar bunlar. Çok sinir oldum şu an. Bak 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 bak. Ya büyümüş de Diewro abisine rush atıyor ya. Ya kardeşim sen hayırdır ya. Oo. DBS var. Tamam, onların oynamasını bekleyeceğiz. DBS'in üstüne gidilmez arkadaşlar. Bu da size ince bir taktik. Ya kardeş. Hayırdır ya. Kaçmayın ölüm. Sonra? Oğlum bak. Benim asabım bozuldu şu an. Kaçma kaçma. Arkadaşlar bu da diğer arkadaşını kaldıracak muhtemelen. Şöyle çatıdan onun kaçmasına izin vermeyeceğiz. Oğlum arkamdan adam geldi bir de. Abi nasıl ya?
I need a weapon.
Al işte. Bir tane vurdu ya. Hakeme hakeme üf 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 üf. Havadakilere geçmiş olsun. Tamam, Ömer'in yüzünü mü? O ne demek lan? Selamünaleyküm. Sağdan çıkacağım sandın değil mi? Arkadaşlar en uzaktaki eve uçan var. Bak bak bak, iyi bak. Hadi be. Abi ne oluyor? Bir dakika, şunda bir şarjör varmış. Ya hala bomba çekmeye çalışıyor. Oğlum. O da baygın. O da baygın. Abi ne oluyor?
Şaka gibi. Neler yapıyorum chat. Hop. Arkadaşlar bu arada abone olan, like atan herkese ayrıca teşekkür ediyorum. Şu adamı bir patlatalım. Abi neler yaptık ya. Tamam. O da patladı herhalde. Nasıl ya? Abi adam dışarı çıkmış. Ulan kaşla göz arasında nasıl dışarı çıktı sen? Bak bak bak. Ya. Adam professional gamer. Bak sağlı sağlı gidiyor arkadaşlar. İşte bunlar tehlikeli hareketler. Bunu herkes yapamaz. Evet. Bölgede kaç kişi var bir bakalım. 7 kişi var arkadaşlar bizi saymazsak. Hemen şu sağdan oynayacağız. Savaşmaya başladılar be. Güzel bir bomba. Lan. Gözümün önünde kill varmış. Hemen şu sağdakini oynayacağım. Ya Burak ne yapıyorsun ya? Adam beni yok etti ya. Ben birader ölecek misin artık Hüseyin? Ulan Hüseyin. Tamam, diğeri dışarıda sıkıştı arkadaşlar. <laughs> Onu da hemen indirelim. Selamünaleyküm. Aa, içeri girmiş. Ulan ne ara? Bir dakika, yanlış görmediysem baygın vardı. Abi hala baygını tutmamış. Bir dakika baygını. Ya baygın öldü ya. Ulan bu nasıl bir şans ya. Beleş baygın alacaktık arkadaşlar. Evet, 1 vs 1 kaldık. Hemen ona da oynayalım. Araba geldi. Tamam, o canlanma alıp kaçtı galiba. Bize kaçmayan adamlar lazım arkadaşlar. Oğlum bölgede 5 kişi oldu, ne oluyor? Lan 7 kişi. Şaka gibi. Şunu hemen almamız lazım. Nasıl ya? Kardeşim bak. Senin için ha. Tamam. Yorgun mafya sen de gel. Oba.
Lan öl öl. Şurada bir tane daymıştı arkadaşlar. Ya o nasıl ölmedi be? Çok güzel vurmuştum. Tam şu köşede. Ya yanlış da duyuyor olabilirim. Biliyorsunuz kulaklığın sol tarafı bozuk. Ama bence yanlış değil. Evet evet evet. Oradaymış. Kardeş. İnsanları uğraştırma kardeş. Allah öldüm öldüm. Hayır. Aa öldürdüm lan. Al işte. Ulan Ömer Ömer. Ömer beni bitirdin Ömer. Geliyorum bekle. Yakın mıyım? Yakınım arkadaşlar. Gidebilirim. Ulan bugün intikamlar alamıyoruz gibi ama inşallah alırız arkadaşlar. Mutant olmaz abi. Yok. Mutanta karşıyım. Aa adam yatıyor. Hadi be. Oğlum çabuk adam geliyor. Çabuk öl artık. Ney? Ölmüyor. Hayır hayır hayır. Hayır. Aha! Ulan Ömer. Neyse. Dua et. Arkadaşın geliyor. Vallahi bittiydin ha. Tamam Burak'ı da vurduk. Biz bunlar vurmuştuk sanki ya. Bir dakika bir dakika, bir dakika, gelme gelme gelme. Ömer biraz önce beni çok bedava vurdu arkadaşlar. O yüzden biraz kızdım Ömer'e. Ömer ayıp kardeşim ya. Ulan şu molotof yüzünden bir gün öleceğim ha. Kardeşim. Kaçma kaçma gel. Bak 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 bak. <laughs> Haberi yok. Nasıl ya? Oğlum. Mermim bitti mermim. Alo. Galiba öldük arkadaşlar. Ulan bu kutunun arkasında herhalde ya. Ha bakayım. Ronnie Coleman. Ah be Coleman. Bir dakika. 8x'imiz var. O zaman bir kar 98 gider arkadaşlar. Şöyle hemen aldım. Okey. Scarlet'i de alabiliriz. Mermimiz yok. Tamam. Lootumuz güzel. Ben bunu George Bull'da attılar sandıydım ama burada atmışlar. Aslanlarım. Aa kaçıyor. Kaçma kaçma dur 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 dur. Hayır. Hop.
Tamam, iki baygın. Bir dakika. Fişeği marketten aldılarsa arkadaşı da orada olabilir diyecektim. Adam direkt drop'un arkasında. Evet arkadaşlar, ince bir taktik göstereceğim. Şimdi efendim, şu kaykayla hemen aşağıdan adamın arka tarafını alacağız. Çünkü bombamız yok. Mecbur böyle bir taktik yapacağım. Bu çok ses çıkarmadığı için adamın ruhu duymayacak da. Ulan bot geldi galiba. Hayır. Ya dikkatimi dağıtıyorsun. Kaçma kaçma kaçma. Sana şöyle bir kar 98. Ulan. Ya. Adama bak. Arkadaşını kaldırdı, arkadaşı gitti. Hadi be. Ya kardeşim vallahi ayıp ya. Aha. Bir dakika, uzaktan biri sıkıyor. Şunu bir çekeyim de çalmasın. Oğlum nereden sıkıyorsun? Vallahi döveceğim ha. Yürü git ya. Adama bak. Hayır hayır hayır. Hayır. Kilimi çalacak bot. Şöyle kilimi bir çekeyim. Hop. Nasıl ya? Aa, ölmüyor lan. Arkadaşlar. Arabada giden adama, koşan adama vururum da şu botu vuramıyorum. Lan nereye gitti? Hop. Hadi bakalım. Botla can çekişen Diewro. Aha. Abi araba mı gördüm orada? Vallahi araba gibi lan. Adam da var. Tamam. Selam aleyküm. Kaç kişiler? Lan kaçıyor. Kaçma. Kaçma. Biraz önce kar 98 vuramadım. Şu anda vuramadım. Lan. Allah senin cezanı vermesin ya. <laughs> Lan adama bak. Atlayarak öldü ya. Tövbe ya Rabbi. Oğlum deli misin? Ne içtin sen ya? Adama bakın arkadaşlar. Bildiğin sattı maçı ya. Ulan ayıp denen şey var. Neyse. Kısmet demiş arkadaşlar. Olur böyle şeyler. Biz yolumuza devam edelim efendim. Ver bir AVM oynasın Diewro kardeşiniz. Bir kere verse zaten şaşırdık efendim.
Aha. Kardeşim. Avuk yere yatarak sıkılacak bir silah değil bak. O silahı kullanırken yere yatmayacaksın. Bu kadar basit. Abi. Kar 98 net bozuk bu arada. Ulan nereye gidiyor bu mermi arkadaş? Lan bak. Oo. Ha? Sonunda ya. Öldün dostum. Hasar vermeseydi güzel olacaktı neyse. Oynayacağım arkadaşlar. Adam avukla tek tek sıkıyor ya. Delirmiş. Galiba iki kişiler arkadaşlar. Bak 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 kaldırmış. Selamünaleyküm. Bakın şimdi hareketi izleyin bak. Bekle. Oy. Lan. Adam uzaya uçtu, ne oluyor? Bak bak. <laughs> Yalnız adam gözükmedi bile var ya, üf. Değil mi kardeşim? Öldün dostum. Arkadaşlar Groza'yı alırdım normal şartlarda ama bayağıdır FAMAS oynamıyoruz ya. Ya bir FAMAS oynayacağım biraz. Şu an güzel de hoşuma gitti ha. Çok kullanmadık ama kullanacağız gibi geldi yani bir an. Okey, temiz. 24 kill mi? Oo, o zaman bir 30 kill alırız artık. Gördüm kayada. Abi ona nasıl oynayabiliriz? Oo, AMR'si var. Ulan FAMAS seni aldığıma pişman etme beni ya. Uçabilir miyim oraya? Bir dakika, arkadaşı var. Tamam, baygın. Güzel bir bomba geliyor mu? Ah be, bir saniyeyle kaçırdım. Tamam, bu güzel. Bir tane de sola. Oynayacağım arkadaşlar. Arkadaşını kaldıracak.
Şöyle bir tane daha atayım. Sola attım, sağdan oynayacağım. Selamünaleyküm. Ya birader ne yapıyorsunuz siz ya? <laughs> Şu bug'in lastiğini alalım. Tepede de bir fight var arkadaşlar. Niye patlamıyor lastik? Kardeşim. Kardeşim bak kardeşim, yaptırma bana şu hareketi ya. Aslanım benim. AMR'nin 5 mermisi var arkadaşlar, almayacağım. Orada hala adam olabilir bu arada ya. Ben güvenmiyorum oraya. Abi 2 tane drop düşmüş. Ben de diyorum ne oluyor? Oo AMR tamam. Ondaki 5 mermi de alabiliriz. İnşallah şundan da çıkar. Anam evde adam var. Hayır hayır hayır.
Marked a location.
Kardeş sana bomba atabiliriz bu arada. Ne? O ne oğlum? Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki Diewro herkese hile diyorsun kardeşim. Yok artık falan diyeceksiniz. Abi bak sağda alınan hasar yazıyor, görüyor musunuz? 3 tane vurmuş kafaya. Hepsi kafa. Lan AVM yedim sandım. O nasıl bir vuruş ya? Bak bak bak. Ya yürü ya. O ne oğlum? Arkadaşlar sonuçlara bakmadan önce ben bu adama bir bildireyim mi? Hangisi? Anormal mermi davranışı. Neymiş? Mermilerin aşırı hasar vermesi veya aşırı fazla menzilli olması. Abi net adamda hile var. Bak. Şimdi gerçekten mütevazi olalım. Efendim ya hile ya da şans. İmkansız çünkü öyle bir vuruş yapmış ki. 3 tane headshot, bir tanesi bile ıskalamadı yani, anında öldüm lan. AVM yedim sandım bak. Adamı görmesem vallahi AVM öldüm sanacağım ha. Tekrar izleyebilirsiniz bu arada geri sarıp da. Vallahi arkadaşlar şu an kararı yine size bırakıyorum. En son videoda size bırakmıştım. Bunda da size bırakıyorum. En son videoda ben hile demiştim. O banlandı bu arada. Onu ben yorumlara yazmıştım ama görmeyenler olmuştur. O adam banlandı arkadaşlar. Yani genelde hile dedim adam hile çıkıyor. Bak bu da net olarak hile. Ama bunda böyle hani röntgen falan yok. Direkt şey. Artık o ne diyorlar? Auto aim mi öyle bir şey. Adamın mermisi kafama kilitlendi bildiğin. Sadece headshot gitti. Bilmiyorum.
İzlerseniz beni vurduktan sonra böyle eğimi bir kayıyor gibi bir şey oluyor, anlamadım. Neyse arkadaşlar, 27 kill 4620 hasarlar, çok güzel maçtı. Gene bir maç bence hile olan bir adam yüzünden çöp oldu. Yapacak bir şey yok. Şu aralar çok hile gelmeye başladı. Vallahi bilmiyorum nasıl gidecek bu iş. İnşallah yarın 16.00'da tekrardan görüşürüz arkadaşlar. İzleyen herkese çok teşekkürler.